Selamünaleyküm hanımlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere patatesli biberli omlet tarifimi paylaşacağım. Mutfağımda hafta sonları sık sık tükettiğim bir lezzet. Çok severek çocuklarımın da yediği bir lezzet. Sizlerle bu tarifimi paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi patateslerimi önceden ben videoyu kısa tutmak için küp küp doğradım. Ve bir adet kapya biber ve bir adet de yeşil biber doğradım. Yarım çay bardağı sıvı yağımızı tavamıza ilave ediyoruz ve ocağımıza alıyoruz. Tavamız ısındı. Tavamız ısındıktan sonra doğramış olduğum küp küp patateslerimi ilave ediyorum. 2 adet orta boy doğramış olduğum küp küp patateslerimi koydum. Gördüğünüz gibi tavam büyük. Tam bu tavama göre yeterli oldu. Patateslerinizi tavanıza göre ayarlarsanız çok iyi olur. Hani üst üste patatesler binmesin. Böyle hepsi tek sıra halinde olursa az bir yağla patateslerimizi kısık ateşte çevire çevire patateslerimizi kavuracağız. Patateslerimizin üzerine bir çay kaşığı tuzumuzu da ilave ediyoruz. Patateslerimiz tuzlu ve lezzetli olsun diye kısık orta ateşe yakın ateşte patateslerimiz pişene kadar kavuralım. Böyle patateslerimiz pişmeye yaklaşırken bir adet kapya biber, bir adet yeşil biber doğramıştım. Onları ilave ediyorum. Patatese çok güzel yakışıyorlar. Ama siz derseniz ki biz biberli sevmiyoruz, tercihe bağlı kullanmayabilirsiniz. Sadece patatesli de yapabilirsiniz. Ama patatesle biberin uyumu çok güzel. Ben bu şekilde tüketiyorum. Çok güzel, lezzetli oluyor. İnşallah umarım siz de yaparsınız. Ve görüntü olarak da göze gerçekten çok güzel hitap ediyor. Lezzeti de gerçekten çok harika oluyor. Bu şekilde tekrar kavurmaya bırakıyoruz. Patatesle biberimiz pişerken yumurta harcımızı hazırlayalım biz de. 4 adet yumurtamızı iyice çırpıyoruz. Ve içerisine bir yemek kaşığı un kullanıyoruz. Ve unla yumurtamızı iyice karıştırıyoruz. İyice karıştırdık. İyice birbirine yedirdik. Bu kadar yeterli olacaktır. Şimdi baharatlarımızı ilave edeceğiz. Ben bir çay kaşığı kekik kullanıyorum. Çok güzel yakışıyor patatesi. Ama sevmiyorsanız tabii ki kullanmayabilirsiniz. Ama ben yıllardır bu şekilde yapıyorum. Ve çocuklarımı da bu şekilde alıştırdım. Çocuklarım da çok güzel seviyor. Çok faydalı ve besleyici ve vitamin dolu bir omlet elde ediyoruz. Bir çay kaşığı pul biberimizi ilave ediyoruz. Ve bir çay kaşığı karabiberimizi ilave ediyoruz. Ve bir çay kaşığı tuzumuzu ilave ettik. Bütün baharatlarımızı iyice karıştırıyoruz. Lezzetli bir patatesli biberli omlet yapıyoruz. Tadına gerçekten çok bayılacaksınız. Çok harika, doyurucu oluyor. Bunu yaptığınız zaman başka hiçbir şeye gerek yok kahvaltı sofranızda. Bütün malzemelerimizi birbirine iyice yedirdik. Şimdi patateslerimize bakmaya gidelim.
Çatal yardımıyla patatesimi aldım, baktım pişmiş. Çok güzel, tam kıvamında olmuş. Ve içerisine hem lezzet versin diye hem de zaten yağımız yeterli olmayacaktır az yağda kavurduğumuz için bir yemek kaşığı da şöyle tereyağımızı ilave ediyoruz. Çünkü 4 adet yumurta kullandığımız için bu yağ yeterli olmayacaktır. Kuru olur yumurtamız yoksa. Mutlaka bu tereyağımızı da koyalım. Bu rengarenk güzel karışımımıza hazırlamış olduğumuz karışımı yavaşça her yere gelecek şekilde ilave ediyoruz. Siz baharat oranını sevmiyorsanız eğer daha az tutabilirsiniz. Ama biz ailece baharatlı çok sevdiğimiz için bol baharatlı tercih ediyoruz. Bu görselliğini bozmamak adına bu şekilde şöyle aralarında havalar oluşturarak üst yüzeyinde pişmesini sağlayalım. Siz dilerseniz alt üste çevirebilirsiniz ama şimdi görüntüsü güzel olsun diye ben alt üst çevirmeyeceğim. Bu şekilde aralarını açtım ve üzerindeki yumurtaların da pişmesini sağlıyorum. Patatesli, biberli, bol baharatlı omletimiz hazır. Harika gözükmüyor mu sizce de? Gerçekten de görünüşü de çok güzel. Damak tadınıza da hitap edecek. İnşallah tarifimi yapar denersiniz. Yorum yazarsanız sevinirim. Yorumlarınızı okuyacağım. Ve üzerine ince ince kıymış olduğum şöyle maydanozlarla da zenginleştirmek isterim. Yeşilliklerle şöyle. Gerçekten çok güzel, iştah kabartan bir görüntüde oluştu, elde ettik. İnşallah tarifimi yaparsınız, denersiniz. İnşallah tarifimi beğenmişsinizdir. Yeni tariflerle buluşmak ümidiyle videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden afiyet olsun diyorum. Allah'a emanet olun.